Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. A'dan Z'ye Arena serisinde bugün Kassadin videosu ile karşınızdayım. Halihazırda bir Kassadin videomuz var arkadaşlar kanalda ama bu sefer de Örs Kassadin yapacağım. Ee, yanımda Burak var. Melih var. Melih'in eşi yengemiz var. Kankam sence nasıl olur Örs Kassadin? dört nitelik örsü geldi, direkt tıkladım ama.
Zaten late'sin ya. Ben de early'yi belki kazanırız diye Graves aldım.
Erkende iki adet şey çıktı bana. Ee, ne onun ismi? Büyü nüfuzu çıktı. Sonra iki tane rastgele aldım. Birinden saldırı gücü can, birinden zırh deşme can çıktı. Hani
Şu yerdeki tuzaklar senin değil mi?
Hı hı.
La adamın mı bu?
Evet.
ben oto atak yapayım bol bol ya. Biraz çaldı gibi olduk ama. Aa sen yakın dövüşçüsün değil mi? O Graves'a bayağı iyi ya.
Ve Graves'im yani.
Of, kafaya yedik. Sen cana git istersen Burak.
Gel arkada.
Gerek yok ya.
Bunlar canları aldığı için umarım kazanmazlar ya.
O dışarıda kaldı gibi oldu. Eğer...
Vuramadım. Ne kalkan alıyor öyle ya? Ne var onda?
Vallahi canları aldı diye elemanlar kazanacak mı? Ne olur ölmeyeyim. Ne olur ölmeyeyim. Keşke canlara gitseydik Burak.
Adamda şapka var diye ben hiç bakmadım bu arada. Şu ikisinden dolayı ölmedi.
Eline
Sıkıntı yok.
Ha, şapka çıkar varmış
sağlık canım.
Ha?
çocukta.
Eline sağlık canım.
Şapkadan dolayı zaten kazandılar. Çok kalkan aldı sürekli. Tam ölüyor kalkan, tam ölüyor kalkan.
Ya çok güzel ikili geldi ya.
Ben bir tık güçlüyüm ya şu an. Şu an late'de.
Evet evet. Bu çok iyi ya.
Zaten çok düşük range'i var yani Graves'in.
Evet evet. Bu eklenti Graves'a, Aphelios'a bayağı iyi oluyor.
Ama o şey sormuş ya, bu karaktere ne alınıyor?
Gerçekten bayağı iyi.
Tank.
Mantıklı yok kanka.
Rollemek.
Çelik yürek başlayacak o.
Yine Rakan var.
Hangi ayakkabıyı alacağız?
Bunda ooo. Ben menzilsizim, adam menzilli.
A P daha çok galiba ya. Aynen.
Yok hayatım.
Bilir misin?
Hı hı. Tank daha şey.
Senin bir şekilde bunun dibine girmen lazım.
Zırh alıyorum.
Bir tık zor gibi görünüyor.
Hı hı.
Taranıyorum. Babam arıyor. Bir saniye.
Alan daralırsa olabilir.
Alo. Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor yenge.
Evet.
Ben ölüyorum. Biraz fazla vurmuyor musun Jhin?
Salmayacak gibi o ya.
Ee, bu aptal toprağın uyanışından ben fiziksel hasar mı yedim az önce? Evet. Eline sağlık Burak.
Ya biraz önce evet trollemesek onu da kazanırdık ya. Ben rahat alırız dedim de.
Sıkıntı yok ya. Bilemezdin ki. Ben de bazen eklentilere bakmadığım için e, tur kaybediyorum. Ben de orada aklıma hiç rakam muhabbeti gelmezdi yani.
Helal.
Şey, Rakan'ın
Aşkım oldum.
Helal.
e, şapka muhabbeti biraz işleri değiştirdi.
Evet. Olur ya, sıkıntı yok.
Bir tane elimde Kassadin videosu var. İki gün önce mi üç gün önce mi ne oynadım? Dördüncü oldum. İçime pek sinmiyor dördüncülük. Şimdi ben Örs gideceğim. Sence en mantıklı olan item ne ol ne olur bana? Uğursuz koruma.
Ateş balı olabilir ya.
Gece tırpanı geldi. Biraz daha zarlayayım. Ulların tılsımı acaba tutsam mı? Bilemiyorum ya. Arş hükümdarı geç. Cellat bak olabilir gibi.
Bütün evet c- bütün her şeyi harcadım ve hiçbir şey gelmedi.
Tüm itemleri, aynen tüm şeyleri harcadım. Yani on zarın onunu da harcadım.
Ben de hepsini harcamak istiyorum.
Bir tek paratoner geldi.
Adam gibi bir şey gelsin de. Ben parçalanmış kraliçenin tacı alacağım ya. Biraz tank olayım. yüzde yüz yetmiş düzgün bir şey var.
Yani ne bir Draktharr ne bir Sinsi Pençe.
Büyü nüfuzu ve kritik vuruş verdi. Oğlum şu ikililerden hiç ikisi de düzgün bir şey çıkmadı ya. Büyü nüfuzu iyi ama kritik vuruş biraz kötü. Tamam, önce tankı keselim. Nice, eline sağlık.
Fark etmiyor bana şu an, tanklayamaz o kadar beni.
Şu beni biraz tank yaptı. Biraz da mana veriyor ya. Şimdi örs muhabbetinde ben mana itemleri alamayacağım.
Evet.
O yüzden biraz tek gelen manalı item buydu.
Aynen.
Keşke infilak değneği falan gelseydi.
Eline sağlık.
Ya bir Sinsi Pençe gelseydi bu arada işte oyun ya.
Helal.
Bak harbi diyorum, bir Sinsi Pençe.
Benim yüz elli A D'm var. yüz üç A P'm var. Şakaya bak. Olaya bak ya. <laughs> Neyse bol bol A D de alalım bari.
Aa, senin boyutun mu küçülmüş? Aa, miniciksin.
Hı.
Ay yeni fark ettim.
Oğlum siz birincisiniz ha. Dev katili mev katili.
Şş, yok öyle bir şey yok.
Sence on altı büyü nüfuzu mu on yedi yetenek gücü mü?
Yavaş pişmiş. Büyü nüfuzu.
Kimlerle kapışıyoruz? Jhin, Rakan.
Shen Zilean bayağı sıkıntı.
Okey. Bir oturuşumuzu düzeltelim o zaman.
Alayım mı direkt?
Ben Zilean fokuslayayım mı yoksa direkt Shen'in kafaya... Abi bu, bu. Ee, şaka mı? Adam beni tauntladığı için şeyin içine girdim.
Bana de aynısını yaptı ya.
Bütün canları da topladılar. Ben direkt ka- turu kaybettim herhalde ya.
Öyle öyle. Evet. Aynen.
Ya adam beni tauntuyla şu şeyin içine çekti. Böyle bir şey var mı ya?
<clears throat> İkimizi birden yaptı onu da o yüzden öldük zaten.
Ya saçmalığa bakar mısın ya? Gerçekten.
Aşkım keser.
Sen al canı.
Hepsini kaçırdı. Bırakın gelsin ya.
Ananı.
Kanka. Tamam öldü zaten.
Kanka yanlışlıkla bastım ya.
Yumizek.
Of çok kötü bufflar ya. Yani prizmatik altın yapıyoruz. Hadi prizmatik okey de.
Güzel aşkım.
Bu sabit en fazla altmış mı veriyor yoksa ben level aldıkça falan yükseliyor mu?
Yükseliyor.
Bunları uzun süre kesemeyeceğiz değil mi? Aslında kırılgan ya.
Oo.
Alabilir miyiz acaba?
Çok zor.
Kimler?
Önden ben mi girsem?
Ben Q'sunun bitmesini bekliyorum.
Ben can alacağım. Ölüyor musun?
Velvet çiçekleri aldı.
Tamam güzel. Arkadaki canı da sen al. Ama ağır yaramız olmadığı için sanırım kesemeyeceğiz bunu. Kesiyor muyuz? Kesiyormuşuz. Ben vuruyorum varımla yoğumla ya.
Tamam, ölmeden vurdum baya da. Pasifini kesmen lazım. Güzel. Cana vur. Beni kaldır.
Ben Bel'Veth'i tutuyorum.
Gerek yok.
Heh.
Gerçi kestin herhalde ya.
Nice. Flash'ı da boşa gitti. Çocuk bana bitkinlik attı bu arada.
Hmm.
Bitkinlik ve şey bastı Yuumi. Baya mantıklı ya Yuumi'ye. Bitkinlik ve Ignite.
Aynen. Zaten normalde de öyle ya.
Zeki bir kesemeyeceğiz gibi oldum ama sanırım Yuumi direkt ultiyi kullandığı için kazandık. Ultiyi biraz bekletseydi. yüzde otuz verimlilik geldi.
Bir de tank kasmış olsak belki evet.
Sence almalı mıyım? Almıyorum ya yüzde otuzu.
Hayır hayır. Hayır hayır. elli elli beşin altında
Melihlerle kapışacağız.
Bunlar... Ana bizimkiler.
Hadi bakalım. yüzde yüz altmış alayım burada da.
kazanabilir, kazanırsınız ya.
Ne verdi?
Renk var.
Kudret ve yetenek gücü gayet iyi.
Kötü oynamazsanız.
Sanmıyorum.
Adem'le A P'm eşit gidiyor neredeyse. Şuna bak.
Merin pozisyonu yakalarsam keserim. Yakalayamazsam kesemem. Flash'ım yok.
Anam genele nokta attım lan.
Neden?
Heyecandan.
Melih'ten umarım tek yemeyiz ya.
Yok ya, hayatım da gelmedi.
Atamaz da iki vuruş atar. <laughs>
Hemleri güzel ya. Hayır.
Adam sana ulti atarken bana döndü biliyor musun? Yeme kanka onu.
Aa, ama stun attı.
Yemedin, helal. Güzel.
Kestin aşkım. Kestin. Bana gelme, kes onu.
Ah.
Kanka niye çıktın?
Helal.
<laughs> Kanka ölüyordum.
Helal. Yavaş pişmişi var. Kaçamaz o orada.
Öl
Kanka zaten ölecektin. Ben de olsaydım keserdim.
Ya bence zaten sıfır nokta bir salise daha içeride kalsam yine ölecektim. En
Aynen
Kanka zaten
azından cana
kaldıramazdı kanka.
yavaş pişmiş. Sen zaten hasarı yiyordun.
Yok yok seni kaldıramazdı kanka. Her türlü kaçmasaydı da ölecek.
ya şöyle cana gidip vursam belki bir alternatifim olacaktı.
Ya her türlü ölecektin.
Öbür türlü zaten ölecektim kanka. Aynı süre zarfında yine
Yani yüzde doksan
Çok az canı kalmış.
ölecektim yani.
dokuzdayım diye dedim.
Ya belki hani cana e, vurayım sonra seni kaldırayım falan diye düşündüm ama pek düşündüğüm olmadı yani.
Sıvışma hareket hızı, şans kristali. Sıvışma mı alsam?
yüz dört ve yüzde on sekiz büyü nüfuzum var.
Sıvışma mı gold mu alayım ya?
iki yüz altmış A P'm var. Şu
Sıçma.
Ya büyü nüfus oldukça A P'ye ya.
verimlilik güzel gelsin ya. Ya yüzde otuz değil de yüzde elli üstü bir şey gelseydi alırdım.
Zek falan var. Tutarsa salmaz seni.
Keşke yüzde elli üstü bir şey gelseydi ya.
Kritiğin kaç şu an? yetmiş beş.
Oo, bu çocukta infilak küresi var.
Yumizek.
Ulan yemek siparişi de geldi oldu kapının önünde neredeyse.
Gerçekten.
Hızlıca keselim. Hı.
En kötü bu turu veririz ya.
Aa, şeyi aldı eleman. Tamam, bunu hallettim.
Git yemeğini al aşkım.
Nice. Eline sağlık.
Bir arka sokakta.
Ben bir an kaybettik sandım.
Ben de ama.
Ay.
Hadi artık be kanka be.
O Shen'in kafaya sütun düştü. Çocuk Rabbine kavuştu. O neymiş öyle? Bak bak. <laughs>
Zilean'ın o umarsızca çabasını izledim ya.
Nereye gidelim Burak? Hangisi sence? Şu olur mu?
Orada ya.
Mor mi? Peki.
Geldi.
F F attılar herhalde.
Kankam, aşkım ne yapıyorsun orada? Ne siktirecek?
Terbiyesiz. Aa, ben seçildim. Oğlum çok iyi geldi ya.
Bak.
Çok kötü geldi. Vallahi çok kötü geldi.
Aşkım duyuyor musun?
Evet.
Ee, senin canın yüzde otuzun altına düşünürsen kalkan mı vereyim yoksa saldıracağım sınırsız kez birikebilen yak.
Bu ne ya? Adam A D C Fizz yapmış.
Bana kalkan ver hayatım.
Oo, Smoş'um yine döktürmüşsün. Sağ ol hayatım. Ellerine sağlık.
Şey çok güçlü ya Kog'Maw.
Biz A D C Fizz bu arada. Ha pardon, biz
Paratoner senin mi bizim mi?
niye A F K'lar?
Onların.
Sen canları toplar mısın?
Topluyorum ya. Bir tane vurayım lan. Gelsene ya, bir K vuruyor kanka.
Ben az önce bir tane Fizz gördüm. Çocuk A P şey A D bu Kog'Maw mıydı benim baktığım ya? Ben yanlış bir şey mi gördüm?
Aşkım cana gidiyorum.
İnfiler falan mı diyor?
Tuttum ben bunu. Ama öleceğim.
Benim yorgunluktan gözlerim yanlış görüyor herhalde.
Aparatör şey yap. Öldün mü?
Hayır.
Çok kötü kaldım.
Aa ölme. Ah be Melih. Hadi be.
Ay.
Flash'ım olsaydı alırdım. İkisini de keserdim.
Vallahi seni alan öldürdü Melih. <laughs>
Hı.
Ben de çok kötü kaldım ya.
Belfi çok tuttu adamları ama giremedim yani doğru düzgün.
Ee, sence iki rastgele mi yirmi beş A D yirmi beş A P mi?
yirmi beş A D yirmi beş A P gibi ya.
Gel aşkım.
Rastgele güzel
yüzde yetmiş dört verimlilik. Aman ya Rabbi.
Çok iyi.
Galio Fizz.
Çok iyi. Güzel. Bir anda A P'miz dört yüz altmış üç. Yine çok az bu arada. yüzde yetmiş verimliliğe bu kadar az A P kötü.
Galio Fizz nerede?
A P'den ziyade büyü nüfuzu önemli sende şu an.
Ee, büyü
Hangi?
Ne tek item'sın ya.
nüfuzum yüz seksen bire yirmi sekiz.
Aşkım birini tutacağız işte.
dört yüz altmış üçte A P var.
Tamam.
İkisi de çok vuracak.
Arkadan da alacağım.
Yenge tuttu Fizz'i. Zınk. Ah be, helal Melih. Melih Fizz'in suratına flash patlattı.
Fedakarlık.
Kaç aşkım oradan.
Niye?
Zın.
Heh.
Burada ne oluyor? Şen. Oha, orna bak ne kadar büyük orn.
Nerede? İkinciler mi?
Hmm.
Kapışıyorlar mı? Ha.
Kapışıyorlar şu an. Bel'Veth'le birlikte.
S ya Shen.
Ha şeyden dolayı.
Ama Shen.
Kara delik.
Hadi A P istiyorum bol bol. beş yüz gold aldım. O bana beş yüz gold'dan fazla olarak geldi. Büyü nüfuzu aldım.
Sizinle kapışıyoruz.
Bu bir de menzil almış. Tehlikeli bunlar ya.
Evet. Zaten yakalayamıyorduk. Artık hiç yakalayamayacağız herhalde. Ekstra menzille birlikte.
Şimdi Berfu'yu atlatıp Mel'in kafaya flash attım mı direkt tek.
Abi efendim.
<laughs>
Komik çocuksun.
Melih'te de flash var. O biraz problem. Nasıl? Flash yok kanka Melih'in. Oo çok iyi.
Fedak fedakarlık şey yaptı ya.
İyi.
<clears throat> Vur kanka dürt onu da.
Aşkım kaldır ver beni.
Arkanda.
Hayır, beni ultisiyle öldürdü. <gasps>
Helal be.
Adam <laughs>
Hocam helal
Ya oraya kapan.
oraya kapan atmış.
be.
Adam oraya kapan atmış.
Oyunun en başında koy.
<laughs>
Ya alabilirdik ya. Ben X geçitten geçmedim. Orada çıkar, çıkar çıkmaz tek atarım diye. O X geçitten geçip ultiyle beni avladı. Of ya. Çok kararsız kaldım kullansam mı kullanmasam mı diye.
O kapan bozdu işleri ya.
Vallahi.
İyiydik iyi.
Ama yine de alabilirdi galiba. Kapan olmasaydı da çok uzaktan vuracaktı ya.
Elenmediniz değil mi?
Yok. Ama
Bu Shen'i var ya, imkanı yok. Hiçbir şey yapamam.
Zilean'la Shen'i eleyin de.
İmkansız.
biz galiba eğleneceğiz bu turu ya.
Kanka zil
Flash'ım da yok kanka. Zilean'da Zhonya var.
Shen elemezsen ben elerim çünkü.
Çocukta şey de var.
güldür güldür.
Gargoyle da var.
D K küpü var. Her şey var oğlum. Zilean ölmez. Ki Shen salmayacak zaten. Şimdi E'yi atacak, görünge lazer atacak. Geçitlere yakın oyna kanka.
Ya dürte dürte oynayacaksınız. Onlar da dürtecek, siz de dürteceksiniz.
Dürtemeyiz ki kanka. Ben yakıncıyım.
Ha, Kassadin.
Ha, e, şeyi aldım bu arada. E, Shen'deki. Ne denir ona?
Çıkın onlar.
Geliyorum. Bu Hex geçite girdi.
Can alması kötü oldu. Şimdi can alacak o.
Benim manam bitti.
Üstte cam var.
Vallahi eğlendiğimiz tura bak ya. Benim ma...
Bence size map çok kötü geldi.
Aynen kanka, tank. Bravo, tebrikler. Neyse. Bu da böyle bir üçüncülük Örs Kassadin videosuydu. Görüşürük, bay bay.